Across empty miles, you know that it's real.
Hande Erçel'le başrolünü oynadığı Sen Çal Kapımı dizisiyle kariyerindeki yükselişini sürdüren Kerem Bürsin, Yıldız İşletme Kulübü'nün ödül töreninde yılın en beğenilen erkek dizi oyuncusu ödülünün sahibi oldu. Tören öncesi soruları yanıtlayan Bürsin'e yeni proje çekerseniz yine Hande Erçel'le partner olmak ister misiniz diye soruldu.
Sizi sormalı Kerem Bey.
İyi, iyi olsun.
Neler yapıyorsunuz?
Merhabalar.
<laughs> Görüşmeyeli.
Vallahi çalışıyoruz. Çalışıyoruz. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Yeni bir çalışmalar var galiba. Yeni bir proje haberleri çıktı.
Yeni. Öyle mi?
Dijital platformda bir şeyler yapacağınıza dair.
Yok, şimdilik e, yeni projeyle alakalı çok bir şey yok. Yani şu an mevcut olan projemde devam ediyoruz.
Yeni bir projeye başlasanız peki yine partnerinizin aynı olmasını ister miydiniz?
Ee, Hande.
Hande Hanım'la.
Ya şimdi siz bu soruları soruyorsunuz. Sonra bu sorulardan sonra ben her iki tarafın menajerinden öyle bir e, şey yiyorum ki e, <laughs> o yüzden ne diyeceğim bilmiyorum ama dürüst olacağım. Evet, kesinlikle isterim. Yani çok güzel bir sinerji yakaladık. Bence e, böyle bir sinerji yakalayınca insan farklı karakterlerde de o kişiyle de e, çalışmak ister. Zaten yani bunun örnekleri yani burada da var, Hollywood'da da var. Yani bunun bir sebebi de yok.
Aşk olabilir mi?
Aşkı şey yapmayalım. Aşk, aşk başka değerli bir şey.
Sürekli yazılıyor.
Yakışıklı oyuncuya Hande Erçel'le sürekli hakkında aşk yaşadığı iddiasının gündeme geldiği hatırlatıldı.
Çok yakıştırıyorlar.
Yok, evet, şöyle bir şey diyeyim size ki bu sorular artık gelmesin. Eğer öyle bir şey olursa, eğer olursa emin olun siz de bilirsiniz. Yani
İki taraf da kendi
Şu, şunu da soralım.
ama zaten mevzumuz şimdi aşk değil, o yüzden yani onu hemen kapatalım.
Yok yok yok. Hani şimdi o konu kapatmış ya, şunu da soralım.
Kapattık.
Hani e, şöyle bir de durum var. Hani bu tip konulardan P R pazarlama tekniği açısından da yapılabildiği söyleniyor kimi zaman.
P R ilişkisi olarak diyorsun.
Doğru mudur? Hani dizi, dizi için, dizi açısından düşünüldüğü zaman.
Yok yok, ben ona inanmıyorum. Yok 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 yok. Yani şöyle... E,
Ya da böyle bir ilişki kabul edelim diyorsun.
hayır, yani öyle bir dünya yok zaten. Yani bilmiyorum, benim dünyamda öyle bir şey yok.
Ya öyle bir şey kabul etmezsiniz herhalde, öyle bir şey.
Ee, P R için yani yok arkadaşlar, biz de insanız yani, öyle şey değiliz.
Evet evet.
Öyle bir şey söz konusu değil. Onu yapan var mı onu da bilmiyorum. Ee, varsa da yazıklar olsun.
Hani dizinin büyüsü de kaçmasın, işte şey olsun, tılsımı bozulmasın diye bazen olabiliyor çünkü.
Şöyle diyeyim size, yani siz de biliyor ama şey ama şöyle bir şey, siz de biliyorsunuz yani yalan haber ömrü ne kadar olabilir bir yalanın, çok az bir şey.
Fazla sürmez.
Aynen öyle. O yüzden yani yok. Yani o yüzden bizim yaptığımız iş, ön, onun ön planda olması, bu kadar yurt dışına satılması, rekor kırması falan filan, bunlar ön plan, bunlar P R zaten.
Mütevazı kişiliğiyle tanınan Bürsin konuşmasını yapıp sahneden indikten sonra Bay J lakaplı İtalyan sunucu Jerfi Benveniste'nin sarf ettiği cümleler sosyal medyada büyük tepki çekti.
En beğenilen erkek dizi oyuncusu Kerem Bürsin.
Kerem Bürsin değil mi? Wow!
Zor bir seneydi hepimiz için. O yüzden evet, diyecek çok bir şey yok. Umarım daha güzel yıllar bizi bekler. Umarım sınıfta kalan e, dünya düzeni artık değişir. Ve daha güzel günler dediğim gibi bizi bekler. O yüzden hepinize çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. Bravo Kerem!
Oyuncular setlerde çalışmaya devam etti. Üstelik belki gözleriniz de olacak şimdi söyleyeceğim şey yüzünden ama geçen yılın geçen yılın ücreti olan yüz yirmi bin lira bölüm ücretiyle çalışmaya devam etmek zorunda kaldılar. Te- teşekkür ederim. Kerem helal olsun. Yok, yanlış anlama. <laughs>
Bay J gecenin sonunda bir özür açıklaması yayınlamak zorunda kaldı.
Kalbini kırdığım insanlardan özür diliyorum. Kerem Bürsin'i çok severim. Hiçbir sanatçı arkadaşımın da kalbini kıracak bir şey yapmam. Sevgili Kerem, ne kadar zor şartlarda çalıştığınızı çok iyi biliyorum. Sen zeki bir adamsın. Böyle bir şakadan alınacak biri değilsin. Bunu biliyorum ve çok sevgilerimi yolluyorum.
Salondan yüzü asık çıkan Kerem Bürsin ise keyfini bozmamaya çalıştı.
Yani içeride dediğim gibi zor bir seneydi. O yüzden yani şey, o yüzden sevdiğin şeye tutunacaksın. Ailen olur, dostların olur, işin olur. Tabii öyle bir fırsat sağlanabiliyorsa.